Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün şey inşaat edeceğiz. Böyle inşaat edeceğiz, para kazanacağız. Ondan da yeni şeyler alacağız. Anlamadım. Anlatamadım ki. Oyunda petler var. Böyle tools'lar var. Ben tools'taki oyuna bundan başlıyorsunuz. Ben bundayım. Şuna geçeceğim. Allah, param yetiyormuş ya la. Ama bakın 15K 100K çıkıyor. Bak 100K'dan 600K'ya. 600K'dan 3 milyona. Oyunu saçma. Bir de bak. Bu Gold ya. Orada işçileri şey yapabiliyorsunuz. Ben Guestlere işçi adını verdim ikisine. Buna pro işçi dedim. Çünkü 48K istiyor. Böyle böyle geliştireceğiz. Birkaç kez rebirth attım. Bakayım kaç rebirth atmışım. 3 rebirth. Öbür rebirth için 100K istiyor. 100. Kardeş neymiş o ya? Buradan hemen tankımızı inşaat etsinler. Geliyorlar, inşaat ediyorlar. Tabii ben de yardımcı olmuyorum. Ben de tank inşaat edeceğim. Yap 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 yap. Basılı tutmanız gerekiyor. Böyle tıklayarak yapıp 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 durmanız gerekmiyor. Basılı tutsanız da yeter. Yani böyle sürekli tıklamak gerekmiyor. Ben biraz kasıp geliyorum. Hadi bay bay. Evet, biraz hızlı kasıyoruz. 17K vardı, 22K oldu artık. Biraz daha kasıp gelelim hadi. Bu arada oyunda şeyler de var. Buradan Us diyelim. Bunlar 5 saatte hazır oluyor. Yani oyunu 5 saat oynamanız gerekiyor. Şu anda şey yaptık ha. Şu anda 7 TL'ye göre ayarlamış da. Hiçbir şey yok ki benim mekanda. 56 60. Aa, çıkıyor bak. Zemini. Burada biz kendimiz çalışmıyoruz. Direkt şeyler yapıyorlar. 31K'ya şunu açacağım. Roblox skin diyor. Oh. Hadi bakayım. Çalışın kardeşim, çalışın. Rebirth atacağız, rebirth.
Ben yeni bir tool alacağım. Bundan olmuyor kardeş. Bana şu anda 45K lazım. Hadi 45K biriktirip gelin. Yeni şeyimizi koyuyoruz. Çalış. Çalışıyorum ben de hadi. O işçi üste çıktı. Çık koçum. Çıkamadın koçum. O da yapılacak işte. Bunu bir tamamlayıp geliyoruz. Evet. 31K'lık şey açtık. Roblox yazısıymış. 14K para verdi. Maşallah. Server değiştirmek zorunda kaldım. Oyun çok kastı. O yüzden en doğru seçimi yaptım. Bu arada beni aynı server'a atmış. Benim kurduğum şey hala burada. Aynı server'a atmış beni ya. Lan şu cami yoktu. Cami gibi şey ya. Bu aslında server değiştirdiğinizde gidiyordu. Ama beni aynı server'a attığı için gitmemiş. Şimdi hadi bay bay. Evet. Parama bakarak. Ne diyorum ya ben? Paraya bakarsanız 80K param var. Şimdi bu paralardan bir şeyler alacağım. Tools'a bir bakalım. 100K. Param yetmiyor. Milyon. Param yetmiyor. Şuradan bir şey. Param yetmiyor. E ben ne yapacağım kardeş? Bunlar da param yetmiyor. Abo, hiçbir şey param yetmiyor. O kadar pahalı ki. Çalışın bu koçlarım. Aslansınız aslan. Maşallah. Bugünlük bu kadar yeter. Biliyorum video biraz kısa oldu ama mecburuz yani. Kasılmak çok zor. Video dışında çok zor kasıyorum. Ben bazen oynadığım zaman kasarım biraz. Ondan sonra video çekerim videosunu. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.